Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyun videosu çekiyorum. Oyunumun adı Sonic oyunu. Oyunumdaki adım Seymen Kral. O zaman like atıp abone olduysan arkadaşım, o zaman başlıyoruz. Hemen ready diyelim, başlıyoruz oyuna. Tamam mı? Bunu WASD ile oynayacağız. Ben öyle oynamayı geçtim burada. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Bakalım hangi modumuz? Modumuz geliyor. Geldi. Biraz zorlu gibi görünüyor. Biraz zorlu gibi. Tamam, başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. Başlıyorum. Üf üf, ne oynadım. Ya ittirtmeyin insanları. Hadi ama. Birinci olacağım arkadaşlar. Bak, bunu sert şey yaparsanız olmaz. Ama buna eğer binerseniz zıplarsınız. Oyunum çok güzel. Oynamam için arkadaşım bana hediye etti. Lan kim ittiriyor beni? Düştüm Allah. Allah'ın izni yolundan mı gittim ben? Ya aralardan niye düşüyorum ben? Of, tamam tamam, geçiyoruz geçiyoruz geçiyorum. Ya şuradan artık düşme.